Arkadaşlar hepinize merhaba. Halo of Infinity oynuyoruz. Abi tam oyunun ortasında başlatmış olabilirim ama bence böyle daha güzel olur diye böyle başlattım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir maç oynadım. Yani çok güzel oyun, çok eğlenceli oyun ama çok sinir bozucu. Yani 0 kill, 22 kere öldüm, 2 de asist yaptım. Galiba rekor kırdım. En çok ölen geri zekalı. Ya sinirlendim, özür dilerim arkadaşlar.
Overshield inbound. Overshield available.
Bu sefer içlerinden geçeceğim ama.
Ready.
Şu an arkada duracağım. Bakayım.
A friendly is arming the extraction device.
Off their shield.
Kestim bunu. Onu da kestim. Bunu da kestim. Oo. Videoya girdim. İdare eder. Abi videoya girdim, idare eder şekilde oynuyorum şu an. Çaktırma abi. Arkasından gidip kesebilir miyiz lan bunu? Abi. Lan!
Friendly is arming the extraction device.
Oha.
Site extract.
Güzel çık.
Not today, friend.
Geber. Çok iyi. Abi çok iyiyiz abi. Şu anlık idare eder güzellikte ilerliyoruz abi. Şu an arkamızda olabilirler. Yok, arkamızda değiller abi. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Adamların base'i galiba burada. Abi vurdum adamı. Abi adam buradan çıkacak. Geber. Abi geber, adama vurdum, bayağı vurdum. Helal olsun abi. Adamın şu anlık içinden geçiyorum. Abi. Abi kafasına kafasına vurdum ama ya. Of. Tabi lan.
Extraction complete.
Abiniz varken bunlar kim?
Site income.
Kim köpek lan bunlar? Ananı.
Site ready.
Ananı avradını yapma.
They'll think twice next time.
Tamam güzel. Abi kafasına kafasına vurdum ama ya. Ya orospu çocuğu, sen ölümsüz müsün? Amına soktum. Bak bir de onu öldürürse. Onu da öldürdü. Amına soktumun göt vereni ya. Abi çok değişik bir oyun ya. Çok zor. Ama ne derler, zor bizim işimiz. Abi yakalayamıyorum göt vereni. Yemiş midir lan benim adam inşallah.
Lan abartma ama. Abartma ama. Yarım saat yukarıdan sıktım. Ulan delik deşik ettim lan, robot olsa ölürdü anasını satayım. Bunlar robot mu lan, şaka maka? Biz insanız değil mi? Robot değiliz. Ya da bunlar robottur. Biz insanız anasını satayım. Ben çok hızlı öyle.
A friendly is arming the extraction device.
Lan onun ananı avradını. Oğlum bu uçuyor. Oğlum bu uçuyor. Orospu çocuğu, sen nasıl uçuyorsun? Adam uçtu göt veren ya. Ben böyle bir şey görmedim. Abi şu an ilerliyoruz. Abi bu sefer affetmeyeceğim. Ananı avradını, ananı. Ya arkadaş görmüyorum, görmüyorum. Nereden geliyorsun ya? Kafayı yiyeceğim. Damarım patladı ya. Sinirlendim anasını satayım ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Extraction complete.
Şimdi
Site incoming.
hele şimdi bir bakalım abi.
Power items inbound.
Şu an dikkatli olmam lazım. Çünkü şu an ölürsem yemin ederim bu oyunu hepinize dar ederim.
Site ready.
Dar oğlum, dar ederim size. Siz kimsiniz lan bana kafa tutuyorsun?
Power items have arrived.
Tövbe. Abi. Yedim mi lan onu? Üh diye bir ses geldi. Abi şu an bizi yemesinler diye şuradan. Lan ne yaptım? Aha. Ben girdim abi. Abi şuradan yavaş. Biraz hızlı abi. Tamam, güzel asist aldık galiba. Abi güzel.
Enemy extractor deploying.
Abi güzel ve şimdi bunların içinden geçeceğiz.
Extracting.
Hadi abi.
Block their shields.
Tamam güzel, bizim adam yedi. Tamam güzel. Ananı avradını, of be. Abi olmuyor be. Karşı takım çok iyi. Yani bana göre bile daha iyi yani. Yani hava atmayayım da ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Extraction complete. Site incoming.
Lan canım sıkıldı. Şu an izleyin, canım sıkıldı. Benim canım sıkılınca.
Ready.
Abi sikerler ama. Abi yemin ederim sikerler ama. Çok abartıyorsunuz. Kur'an çarpsın çok abartıyorsun. Sikerler ama. Abi var mı böyle bir kural ya?
Site extracting.
Ulan robot olsa der abi yeter öleyim der.
Power items now available.
Ağzıma sıçtı der robot olsa. Ha, ikisini de katletti, helal olsun aslanıma.
Enemies are converting our extraction device.
Şunu da şunu da. Tamam, güzel vurduk. Şimdi buradan ilerleyebilirsek. Ama yardım etmeyin daha, dibimdesiniz, dibimde. Arkadaşlar ben bu timden değil miyim? Ya yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Sanki ben bu timden değilim.
Extraction complete. Site incoming.
Another trophy for the pile.
Site ready.
Tamam tamam, şu an ilerleyelim abi.
5 minutes remaining.
Allah Allah. Biz fark etmedik. Biz zannediyoruz 30 dakika var da. Abi şuradan ah be olmadı.
The enemy is readying an extractor.
Abi şu an yok.
The enemy is readying an extractor.
Extracting.
Tamam.
Outstanding.
Kestik abi, güzel. Bunu da burada ne yapabiliyoruz? Evet.
Be swift, Spartan.
Ha, hiçbir bok olmuyor.
An ally is converting the extraction device.
Bak şu an buradan gidelim yavaş. Yavaş abi.
Power items incoming. Power items on the field. An ally is
Tamam kestim abi. Çok abi.
Device convert.
Ya geri zekalılar bir bakın bakın da bir bakın. Şuracıktayım da ayrı ilde çatışmıyoruz. Şuracıktayım da şuracıktayım demiyorsunuz ki kardeşim öldün mü kaldın mı, mermiye mi ihtiyacın var? Tarihi eserli adam öldürtüyorsunuz burada bana. Allah kafayı yiyeceğim.
Ölmedi ki orospu çocuğu.
Converted our extraction device.
Lan ağzına sıçtım, yemin ederim ağzına sıçtım. Göt veren ölmedi. Bir de kilimi geldi çaldı orospu evladı ya. Ulan ben adama vurayım. Ulan yarım saat vurayım, geberteyim adamı. Tamam, bunu da biz çaldık. Bir şey olmaz, tamam ödeştik. Canım takımım benim.
Extraction complete. Victory.
Kazandık abi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Çok zor bir oyun. Çok zor bir oyun arkadaşlar ya. Abi yeşil, mavi, kırmızı. Kazandık. Abi skorumu çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Çok güzel oynadım bence abi. Abi skorumu çok merak ediyorum abi. Next. Yapma be. Yapma abi ya. O kadar çok mu öldük be? 9-9-5. Ama bence ilk maça göre baya baya güzel. Çünkü ilk maçta 0-22-2 yaptım abi. Yani şu an bence 9-9-5 baya iyi yani. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. 13 abone olduk. İnşallah daha da çok yükseleceğiz. Hepinizi çok seviyorum.